Bir dakika. Ben bunu kabul etmem. Gel seni bir, bir kere vuracağım.
Ben de etmem.
Gel.
Niye oğlum, Allah Allah, ben kayıt yaparken şey yaptın, Allah'ın eziği.
Oğlum niye yanıyorsun sen lan? Sen beni hakkınla vurdun orada.
Yanmıyorum kardeşim. Evet sen beni hakkından vurdun.
Tamam geç geç bayakları geç. Var ya avo.
Ağla ağla kudur.
Ya.
Seni kendi silahınla vuruyordum Cemal.
Bir dakika, sen Kar doksan sekiz Pro'su olduğunu söylüyorsun değil mi kanka?
Evet.
Tamam şimdi göstereceğim.
Şu an gördüm.
Oo.
<laughs>
Dur bir dakika, kendime gelmem gerek. Ben üç üç bir ama şu an oyun dört bir değil.
Aynen. Hadi bebeğim gel, çok sinirlendim. Hadi bakayım.
<laughs>
Cemal'den kışkırtan hareketler.
Çık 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 çık.
Neredesin lan?
Oğlum ya sıyırdı geçti lan.
Allah. Sıyırdı mı geçti?
Evet.
Hadi bebeğim gel o zaman mı?
Adamda kuantum var.
Ya başla, hemen başladı, hemen başla.
Hani
Evet. Sen demedin kardeşim base atalım diye.
yok.
Böyle base'te mi bekleyeceksin?
Atalım kardeşim, ben bir şey demedim.
Base'te bekleyeceğim ya, hiç gelmem ha.
Kardeşim cross'u kaldır oradan, tamam mı?
<laughs> Aa, aa, aa.
Cross'u koyuyor. Ondan sonra base'de bekliyor diyor.
Ağlar mısın? Ağla.
Dur.
Ağla. Hadi nala. Ben bunu bunu benim mana mana. <laughs> Ağlıyor Cemal.
Bir dakika.
Hadi bakayım. Nasıl bir fake ama. <laughs>
Oğlum cross'u koyma koyma. Bırak bir çıkayım, tamam mı?
Koymadım kardeşim, fake attım sana da ya. Oha.
Allah Allah.
Oha. <laughs>
Nasıl yemedi ya? Hiç can bile gitmemiş.
Ağla, ağla, nala.
Oğlum vıcık diye ses geldi. Oyun bozuk.
Vıcık diye mi?
Vallahi billahi oyun bozuk.
Ayda. Ama sen base'te çakallık yapıyorsun.
Bir dakika ama adaletsizlik var. Sen hızlı canlanman var. Tamam mı? Benim yok.
Kardeşim niye ağlıyorsun? Bir dakika. Hayır. Bak niye böyle yapıyorsun abi?
Al.
Niye çirkeflik yapıyorsun sen?
Kes.
Bak ya.
Al. Bu da no scope, tamam mı?
Allah'ın ezi ya.
Tamam. Allah ya hızlı canlanma bitmedi.
Oy, bir anlık vuruş yapmışım, görmen lazım. Cemo.
Tam önüne düştüm la var ya.
Base'e gelmeyeceğim kardeşim.
Kardeşim cross'u çek oradan bak.
Tamam.
Bak bak. Yani adamlık mı bu yaptın gerçekten?
<laughs>
Ya geç.
Ağla.
Allah'ını seversen ya.
Kardeşim videodan önce diyordun ama erkeksen beni yen falan, kadrosunda sen, sen bir bok olmaz falan bir şeyler diyordun. Baba baba baba.
Bak ya bak ya.
<laughs> Ya ağla ya.
Oğlum böyle oyun mu oynanır lan? Gidiyor bir ora pusuyor, bir bura pusuyor.
<laughs>
Sonra da ben Kar doksan sekiz.
Bak bak bak. Nasıl ses kasıyor var ya. Aa bu.
Yemin ediyorum kasmıyorum Cemal. Yemin ediyorum kasmıyorum. Sadece eğimim düzgün olsun diye shift'e basıyorum.
Tamam kardeşim boş yapma.
<laughs> <laughs>
<laughs>
Cemal'i Beyce gömdü. Cemal ağlıyordu.
Ya bir siktir git ya.
<laughs> Sakin ol lan. Cemal Meşe çıldırıyordu. <laughs> Cemal sakin ol, kendine gel kardeşim.
Bırak Allah'ını seversen ya. Gider oraya yatar, hızlı canlanmayı koyar, ondan sonra ben yendim.
<laughs> Niye V S'den önce niye böyle demiyordun kardeşim?
Tüh sana.
<laughs> Hayır. V S'den önce niye böyle demiyordun? Ben seni yenerim her türlü. Oğlum sen daha benim Kar doksan sekiz oynayışımı bilmiyorum falan diyordun.
La senin Kar doksan sekiz oynayışını yerim ha.
<laughs> Hayda.
Al bu da Moskop.
Yapma ya. Videoda izlersen benim kaç tane attığımı. Oy al buradan noskop.
Oğlum nasıl değmez ya?
Kardeşim biz noskop ustasıyız, sen bilmiyorsun.
Bak şimdi bak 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 cross kesiyor bak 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 gördün mü?
Yok cross koymadım. Direkt üstüne rushlıyordum.
Tamam. Aa, araştırıyordum belli shift'le. Zaten ben hep shift'le araştırırım kanka, biliyor musun? Bak.
Niye böyle yapıyorsun? Niye? Niye böyle yapıyorsun? Niye böyle yaptın?
Oğlum bıçakla bile H S atarım ya.
<laughs>
Shift'le rushlıyor. Helal olsun. Sana bundan sonra shiftçi Tugay diyeceğim.
Oy! Bunu görmen lazım. Bunu Instagram sayfalarında görmek istiyorum.
Aa, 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 aa.
Vala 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 vala. Hadi bak.
Ya geç Allah'ını seversen.
<laughs>
Bırak Allah'ını seversen. Sonra ben oyuncuyum diyor.
Videodan önce
Bak şuraya pusmadıysa bak. Geçmiş oraya.
Videodan videodan önce triklerini söyle kardeşim.
Kardeşim bak ben nerede bekliyorum biliyor musun? Seni vurduğumda bak burada bekliyorum. Ha bu kolonda.
Hani?
Bak şurada vurma. Vurma.
Tamam vurmadım.
Bak burada bekliyorum. Tamam mı?
He, tamam. Tamam şimdi öyle o zaman.
Sen nerede bekliyorsun? Gidiyorsun orayı kesiyorsun.
Nerede de?
Nasıl oluyor?
Cemal niye niye böyle yapıyorsun kardeşim?
Ya bırak Allah'ını seversen ya.
<laughs> Cemal bayağı bir sinirlendi harbiden.
Hızlı canlanması var bak.
<laughs> Harbiden.
Bak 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 sen ne ara doğdun da ne ara onu patlattın. Allah'ını seversen ya. Sonra da ada, bu adaletli bir oyun değil kardeşim. Adaletli bir maç olmadı.
<laughs> Niye böyle yapıyorsun ki?
Şey yaptım yok ama.
<laughs> Ayda. Kardeşim eline soluna sağlık. Çok güzel bir V S oldu.
E, senin de eline soluna sağlık.
<laughs>
Çok güzel bir V S oldu. Evet aynen. Çok güzel. Adaletli bir V S oldu. Bol bol ben pustum kanka.
Aynen. Ya şimdi var ya, ne saklanması ne pusması.
Tamam.
Tamam, susar mısın kardeşim, videomu kapatayım.
Ya bırak Allah'ını seversen.
<laughs> Arkadaşlar diğer videolarda görüşmek dileğiyle, kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum sizleri. Ee, kanalımıza abone olmayı ve videolarımıza like atmayı unutmayın. Ve saat sekizde akşam DLive yayınımız var arkadaşlar. DLive'da hesap dizme yayınımız var, bilginiz olsun. Mobil P U B G oynuyorsanız da Mobil P U B G kanalımıza abone olmayı unutmayın. Buralardan bir yerden çıkar. Bilginiz olsun. Öpüyorum sizleri, cansınız. Diğer videolarda görüşmek dileğiyle arkadaşlar.